Hani bazen gitmek gerekir ya, gitmemiz gereken insanlardan, gitmemiz gereken düşüncelerden ve gitmemiz gereken yerlerden. Sonra yalan dünya der, geçeriz ya hani. Geldik gidiyoruz. Ne bırakabilirsek geriye bizden kalan, bizim eserimiz olan, bizi güzel hatırlatacak insanlar, bizi güzel hatırlayacak eserler. Belki bir şiir, belki küçük bir söz, belki de bir insanın yaşamına rehber olan bir kelime. Ufacık, küçücük ama değeri ve anlamı büyük. Anlam yaratabilmek ayrı, anlam bırakabilmek ayrıdır neticede. Kendi dünyamızı yaratabilme konusunda yüreğimiz becerikli mi dersiniz? Sanki biraz üşengeç davranıyoruz. Hazır dünyaları yaşıyoruz. Tertemiz dünyalarımızı kirletiyoruz mu dersiniz? Yalan sevgilerle bunu mu yapıyoruz acaba? Sevgi eylemini yalan etiketiyle süslemeye çalışarak mı? Sevmiyorsanız bırakın gitsin. Sevmiyorsanız bırakın bitsin. Bazen bir şeylerin bitmesine izin vermek gerekiyor. Gitmelerden, gideceklerden korkuyoruz ya hani. Gitmeye niyetli olana gönül emanet edilmez. Birilerinin yönlendirmesiyle insan sevilmez. Birilerinin yönlendirmesiyle de birinden vazgeçilmez. Şimdi gideceğimiz yolu bilmezsek eğer, yanımızda yolcu çok olur bir kere. Önemli olan o yolu kendi gücümüzle aşmak, birileriyle değil, kendi bileğimizle aşmak, kendi bileğimizle. Yürekten ve içten tüm yolları. Evet, tüm yolları.